Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed Nebi'l Emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cemaatên behs biyê xwe mezinê me yê gunda her gundekî her memleketekî şêwirê malum henga istişare hebê mo hev bişêwirê aqlê sağlam derdikeve holê mo xeletiya nake şaşiye nake xizmetekî ji vî miletî re were kirin bi aliyê salahata bi aliyê.
Selamünaleyküm. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Abi ne haber? Selamünaleyküm.
في سبيل الله أموات بل أحياء.
وأمته ولروحه الفاتحة مع الصلوات.
Siz buralarda güçlü bir duruşun sahiplerisiniz. Her zaman size itimat ediyoruz. Hem Müslümanlığa sarılan, hem milletimizin birliğine sarılan, hem bu coğrafyanın, bu kadim coğrafyanın etrafındaki her yere huzur ve barış getirmesini temin etmeye çalışan, hakikaten buradaki birçok dostumuzun varlığıyla bugün huzurun ve birliğin olduğu bir coğrafyadasınız. Diğerini Allah'ın izniyle biz çözeriz, çözüyoruz da. Kanı yerde kalmayacak. Bunu da bilmenizi isteriz. Bu kalleşliği, bu büyük tuzağı kim yaptıysa devletimiz güçlüdür.
bunun hesabını sormaya muktedirdir. Tahir Ağa derken biraz önce gelirken de valimizle, arkadaşlarımızla birlikte konuştuk. O doğuştan ağa doğdu. Haliyle ve tavrıyla. Ve o vakarı, o sabrı inşallah bütün aile, bütün aşiret aynı şekilde gösterecektir. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan konuştuğumuzda ben de öyle hissettim, öyle de hissettirdi. Bu menfur saldırıya ve Tahir Ağa'nın vefatına büyük bir üzüntü duydu. Bunu da paylaştı zaten. Aileyle, başkanımızla, evlatlarıyla. Cumhurbaşkanımızın buradaki tüm dostlarına taziye dileklerini, başsağlığı dileklerini bir kez daha iletmek istiyorum. Ne kadar birlik ve beraberlik içerisinde olursak bu zor süreci hep birlikte atlatabilme anlayışına sahip oluruz. Ve yapacağımız iş sabırlı olmak, Kur'an-ı Kerim'e sarılmak ve Allah'ın emirlerine sarılmaktır. Talimat net ve açıktır bize Cenab-ı Allah'tan. Geri kalan, geri kalan devletin işidir. Ve bu devlet bugüne kadar hiçbir şeyi eksik ve açıkta bırakmamıştır. Siz de ben de biliyoruz ki bu coğrafya çok zor süreçlerden geçti. Allah'a hamdolsun önemli zorluklar atlattık. Devletimizin sayesinde, sizlerin kadim duruşu sayesinde şimdi bambaşka noktalardayız. Bizim ardından söyleyebileceğimiz, Cenab-ı Allah rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin.
Evlatlarına, ağabeylerine, kardeşlerine, ailesine, çocuklarına, Şırnaklılara, Cizrelilere, Meman aşiretine, komşularına, köylülerine, selam verip selam aldıklarına herkese başsağlığı diliyoruz. Allah bir daha böyle bir acı göstermesin. Bir daha bu ailede, Şırnağımızda, Cizre'mizde böyle bir elem olmasın. Duamız odur. Şimdi taziyesinde bulunduğumuz Tahir Güven kulunun ruhuna Lillahi Teala'l Fatiha.
Sayın Bakanım, babam bizim aşiretimizin onuruydu. Gururumuzdu. Ama acımız gerçekten büyük. Ama siz faillerini Türkiye Büyük Millet Meclisimizde bütçe komisyon toplantısından sonra faillerini tespit ettiniz. Orada siz faillerimizi belli ettiniz Sayın Bakanım. Orada çok kişi huzursuz oldu. Biz bunu biliyoruz. Biz bunu bilincindeyiz. Ama ben de onlara, o huzursuz, huzursuz olan insanlara burada Cizre'de bir mesaj vermek istemiyorum. Sayın Bakanımız Türkiye'nin demir yumruğudur. Biz Sayın Bakanımızı Meman aşireti olarak biz onu ite sırtlanlara yedirmeyiz. Biz her zaman devletimizin yanında saf tuttuk. Devletimizle beraber de yol alacağız. Biz evet acımız büyük, hüzünlüyüz ama yıkılmadık. Bir Tahir Ağa gider, bin tane Tahir Ağa gider.
Başın sağ olsun. Allah sabır versin.
Yavaşla, yavaşla.